Gençler, ne yapıyorsunuz burada? Yemek mi yiyorsunuz? Ben de dersten önce salata yiyecektim de müsait burası değil mi? Rahatsız etmiyorum sizi. Ha, tamam, şurası boş mu? Ha, tamam. Kay biraz canım bakalım sen. Kay kay kay. Heh. Rahatsız etmedim değil mi sizi? Tamam o zaman. Ne yiyorsunuz? Aa, ama hiç olur mu? Bak sağlıklı beslenin biraz. Sen ne yiyorsun?
Hocam ben bir şey yemiyorum.
Hmm. Niye?
Paramı evde unuttum da.
Aa.
Yok hocam, gerek yok. Hocam gerçekten gerek yok. Ya hocam, hocam.
Kendine bir şeyler al. Git kendine kantinden bir şeyler al.
Ya hocam.
Bana gereken kahve alırsın, bir de soda alırsın.
Hocam.
Hadi canım.
Hocam zil çaldı. Bu ders benim dersim, ben bitti demeden bitmez. Teneffüs de bizim teneffüsümüz o zaman. Biz bitti dersek biter. Arkadaşlar hadi ya kalksanıza teneffüse çıkalım. Niye kimse gelmiyor? Şey hocam ben müdürün odasına gideyim isterseniz.
Velilerimiz de burada, bugün sadece tanışma yapacağız. Anne ben gitmek istemiyorum. Aa, olmaz ama arkadaşın da orada bak. Hocam ben kaçtım, siz ilgilenirsiniz. Anne! Anne! Kanka! Oğlum ne olmuş okula ya böyle? Kanka sen mi geldin? Gel gel yanıma otur.
Ay niye forma giydin?
İlk gün serbest miydi ya? Selam, ben yeniyim de tanışalım mı? K-pop sever misin? Çok severim. Ya ne alaka gerizekalı mısın?
K-pop, K-pop.
Evet, önce herkes tatil ödevlerini çıkarsın. Hocam ben hepsini yaptım. Selamun aleyküm. Kanka şu yeni gelene bak lan. Sıkıldım ha şimdiden, mal gibi ortam. Kızım hayırdır ya, sana ilk günden havaya mı girdin? Hep havadaydım, sense yerde. Uy. Kes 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 kes. Kavga, kavga.
Berra! Hasan'ın sana selamı var. Ne yapayım? Hangi Hasan demeyecek misin? Yo. Bir sor, bir şey söyleyeceğim. Hangi Hasan? Kuru Hasan. <laughs> Doruk. Efendim. Biz sana koruk. Oo, Berra bir. Ne diyorsun kızım sen benim arkadaşıma? Murat. Ne var? Koyayım da Turat. Berra iki oldu. Ümit. Efendim. Götünde patlasın dinamit. Üç, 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 üç. Vurdu, gol oldu. Bir dakika lan. Ümit benim.
İki kere iki dört. Dört kere altı mı? Aa, bunu niye yapmadın? Öğretmenim ben altıları çarpmayı bilmiyorum. Altı kere dört yirmi dört. O zaman dört kere altı kaç? Bilmem. Aynı cevap. Aa!
Şşt, dön önüne. Beş kaç beş? Altı ne? Denizli buldum ben. Z mi? Öyle mi lan?
C C bir sekizi söylesene.
Lan C mi B?
C evet.
İzle izle. Berra!
Efendim.
Hasan'ın sana selamı var.
Hangi Hasan?
Kruvasan. <laughs> Doruk! Biz sana koruk. Hoş geldiniz. Bulduk, hoş bulduk. Vay, sen ne büyümüşsün öyle ya. Yo büyümedim amca, bir yetmişim. Ver elini öpeyim. Yok oğlum, öpeyim öpeyim. Yok vallahi öpeyim ya. Lan oğlum dur ya. Ver öpeceğim. Ee, ee geçelim o zaman.
Ay şerefsiz.
Oğlum kalk, amcana şeker ikram et. Al amca al. Oo. Sağ ol. İşler çok iyi gidiyor vallahi bize, nasıl olsun. Daha daha nasılsınız? İyiyiz vallahi, nasıl olalım? Siz nasılsınız?
Para! Para ver lan!
İyi iyi ben de iyi.
Para ver ulan!
Hadi lan oradan.
Ben size bir kahve yapayım.
Şu kahveleri sen götürüver önden. Şunları mı? Götürüyorum. Amca şu öndeki şekersiz senin.
Aa, ne ne?
üç ile beş dakika arasında ölebilir. Ama sakin ol. Bende panzehirin var. Ver! iki yüz lira. Nakit yok vallahi lan. Temassız var mıydı?
Babaanne, size gelmek istiyorum ama annem meşgulmüş.
Hayır değil.
Hı? Alo.
Duyduğuma göre torunumu bana getirmiyormuşsun.
Ay anne vallahi temizlik yapıyorum. Yarın getir.
Torunumdan daha önemli işlerin mi var? Küçük bebeğim beni özlemiş. Ya onu şimdi getirirsin ya da ben gelir kendim alırım. Anladın mı? Hemen getir onu buraya.
A- ama... Tövbe estağfurullah. Efekan! Hazırlan gidiyoruz.
Neye gülüyorsun kızım sen? Neye gülüyorsun sen? Kimle konuşuyorsun? Tanıyor muyum onu? Kimle konuşuyorsun bu kadar gülüyorsun? Ver, ver telefonu bir. Kapatma. Kapatmadan ver. Ver telefonu ver. Bakacağım. Kime gülüyorsun göreceğiz şimdi. WhatsApp'a gireyim. Sen A ve Q harfini mi kullanıyorsun? Sen, sana kim öğretti bunları? Kim böyle yazmanı öğretti sana? Nereden arkadaşın oluyor bu senin ya? Nereden arkadaşın kızım söylesene? Okuldan. Ben yarın okula geleceğim, tamam mı? Öğretmeninle de görüşeceğim. Sen bu saygısızla bir daha konuşmayacaksın. Dur bekle yani. Ayak numaranı ne yapacak kızım bu senin? Ben okula geliyorum ya.
Abi bak, kendime minderden ev yaptım. Bu kadar mı? İzle beni. Oo.
Çok güzel. Gel gel. Oo, çok iyi olmuş.
Şunlara bir bakayım ben. Bugün de hiç yaramazlık yapmadılar. Aa! Şimdi sıçtık. Ay sen!
Ay ineceğim şimdi. Nasıl ineceğim? Şey bakar mısınız? Bakar mısınız ne ya? Aman duymadı zaten. İnecek var. İnecek var. İnecek var. Duymuyor bu ya. Nasıl ineceğim ben? Ay durak kaçtı. Durak kaçtı. İnmem lazım. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Müsa münasip, münasip bir, mütasip bir yerde. Mü... Mü indir beni be. İndir beni. Teşekkürler.
Hı?
Ana saat kaç olmuş? Efekan kalk hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne, çok hastayım ben.
Allah Allah, ne oldu böyle kızarmışsın, dur bakayım. Hii, yanıyorsun sen. İç şunu bakalım hadi.
Okula gidecek miyim?
Ne okulu canım, saçmalama. Doktora gideceğiz.
Ne?
Doktor amca şimdi seni iyileştirecek.
Merak etmeyin, yarına hiçbir şey kalmaz. Şş, sinek ısırığı kadar.
Hep beni görüyorsunuz zaten. Ya merhaba, beni hoca Alya ile çok konuştuğumuz için ayırdı da bu ders seninle konuşacağım. Bu kalem kutunda ne güzelmiş böyle. Parfüm kutusu mu? Parfüm kutusunu kalem kutu mu yaptın? İçinde ne var bakabilir miyim? <laughs> Açtım gerçi ama. Aa bu krem çok güzel. Bunu benim annem kullanıyordu. Sana sormadan biraz kullandım ama zaten az var. Bir şey olmaz herhalde. Aa! Stable mi kullanıyorsun? Bir dakika. Bir sürü stable. Bu ne ya? Bu kalemin stablelerin yanında... Ay attım böyle ama yani hani bu güzel kalemlerin yanında iş yok. Sen galiba zenginsin. Turkish Airlines mi? Son zamanlar... Ay bir dakika. Son zamanlarda Türk Hava Yolları'yla mı uçtun, dezenfektan vermişler sana. Ay biraz fazla sürdüm. Bir dakika. Sen gerçekten zenginsin. Arkadaş olalım mı?
<gasps> Takdir almışım. Ah, takdiri bir puanla kaçırmışım. <laughs> Belge nerede oğlum? Aman neyse salla. Geçtiğimize şükret.
Cips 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 cips. Hmm, bana da ver. Hayır bitiyor, veremem. Ağla bir de istiyorsan. Kız ne oldu yine bu çocuk ağlıyor?
Mine abla bana cipsinden vermiyor.
Al sen Efekan al. Sen de versen ölürdün değil mi? Artık benim de var.
elli lira çıktı.
Ne? Oh my
Bunda niye yok ya? elli liraya o kadar şey alınıyor muydu lan? Bir tanesini de bana ver bari. No. Mine sana not var. Kim gönderdi? Ebubekir Sıddık. Al geri götür ama sakın bakma. Benim kızım on dört yaşında, sen on altı yaşındasın. Benim kızım iki yıldır kapalı. Ben onu on iki yaşında kapattım. Sen neden hala kapanmıyorsun? Hani dinimize göre neden yaşamıyorsun mesela? Teyze inan bu seni hiç ilgilendirmez. Artık bana böyle saçma sapan baskılar yapmayın. Sen zaten kızını zorla kapattın. Bunu hepimiz biliyoruz. Ne fark eder canım, zorla ya da değil. Sonuç olarak alıştı ve hayatından memnun. İbadet ediyor, şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Instagram'a anca açık saçık fotoğraflar paylaşıyorsun. Bak ağzımı açtırma benim şimdi. Peki sana şu anda kızın açık desem?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Yo gayet açık, bak Instagram'da fotoğraflarına.
Aa, aa.
E çünkü seni engellemiş senden korktuğu için.
Ne?
Bak sen bu kıza baskıyla değil sevgiyle yaklaşsaydın her şey daha farklı olurdu. Belki de dinini de severdi. Yapmaz benim kızım, yapmaz. Sen yalancısın. Yapmaz benim kızım. Bugün arama yapıyorum. Herkes çantalarını masaya koysun. Kıpraşmayın. Hocam bakın bende bir şey yok. Peki elini sen ver. Bunlar ne kızım? Bunlar ne? Hocam o parfümleri babam aldı bana. Çok pahalı, yapmayın. Kes sesini. Oğlum senin o kolundaki ne? Apple Watch hocam. Getir buraya. Hocam saat ama ya, ne alaka? Okulda akıllı saat takmak yasak. El koyuyorum. Ya çok pahalıydı ya. Kızım getir çantanı, kıpırdama. Alın. Ver şunu ver. Kız bunlar ne? Sen okulu kuaföre mi çevireceksin? Hocam bakımlı olmak herkesin hakkı. Ne yapıyorsun kız sen? Neyi saklıyorsun? Aa! El koyuyorum. Hocam yalnız telefonumu alamazsınız. Kes sesini, kes! Getirmeden önce düşünecektiniz. Kızım, abin de çağır, size bir sürü hediye aldım.